Değerli arkadaşlar, herkese selam. En sonki videomuzda kontrolörleri oluşturmuştuk. Bununla birlikte endpointlerimizi oluşturmuş olduk. Ve dokümantasyon otomatik oluştuğu için dokümantasyon oluşturmuş olduk. Şimdi database oluşturup database'e bağlanacağız. Tabii database'i oluşturmak için, yani webde yayınlanan bir database'i oluşturmak için ilk önce bir tane sunucuya ihtiyacımız var. Ben öyle lokalden falan ilerlemeyeceğim. Direkt açacağım bir tane sunucu. İçerisine MySQL'ı kuracağım. MySQL Server'ı. Onun üstünden bam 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 diye ilerleyeceğiz. Şimdi bu videoda bir tane sunucu açacağız ve içerisine MySQL Server kuracağız. Gördüğünüz gibi DigitalOcean'dayım. Distribution. Şuradan Droplet'i seçiyorum. Distribution. Ubuntu aylık 5 dolar. Tertemiz. Mesela Marketplace'in içerisinde farklı farklı seçenekler olabilir. Yani bazı sağlayıcılar mesela şey sunuyor. Sadece database falan sunuyorlar. OpenVPN, Charger falan filan. Fit fit fit. Bakalım seçeneklere, belki şey veriyordur bize. MySQL veriyordur. Tabii verse bile ne kadar kullanışlı olur? Soru işareti. Evet. Open Source Database. Detayları görelim bakalım. Ne istiyormuş? Yine 5 dolarla kurabiliyormuşuz. Evet. Yani kurduktan sonra şunları otomatik yapıyor diyor. İçerisinde PHP MyAdmin falan kuruyormuş. Biz PHP falan kurmayacağız içine. Çünkü PHP'ye dair çok şeyler geliyor. Çok ataklar geliyor. Yani siz droplet oluşturduğunuz anda ve PHP MyAdmin'e sürekli request geliyor. Onu görebiliyorsunuz. Hemen şuradan bir tane create droplet yapıştıralım. Sıfırdan tertemiz başlayalım. 5 dolarla seçtik. Gerek yok öyle bir şeye. Lokasyon olarak Türkiye'ye yakın lokasyonlardan Londra'yı seçebiliriz. Veya Amsterdam'ı seçebiliriz. Veya Frankfurt'u seçebiliriz. VPC gerek yok. Bunlara da gerek yok. Tamam. Frankfurt. Authentication. More secure. Yani güvenlik varsa ben yokum arkadaşlar. O yüzden SSH'yi terk ediyorum. Aa, root şifremi istiyor benden. Normalde bunu kendisi otomatik oluşturup gönderiyor idi. Ve biz bunu mailden alıp yapıştırıyor idik. Ancak şimdi gördüğünüz gibi bizim oluşturmamızı istiyor. Tamam, oluşturalım bir tane.
Gerçekten son derece dandik bir şifre atadık. Biliyorsunuz genelde sunucuların şifresi dandik olur böyle işte bir proje ismi ve bulunan yıl yanına ünlem falan gibi böyle. İşte başına ünlem, sonuna ünlem veya 1, 2, 3, 4, 5 falan gibi şeyler. Proje ne kadar önemliyse şifresi de o kadar dandik olur. Bu şeydir yani, yazılı olmayan bir kuraldır. Biz ne yaptık? Tekrar edelim ki unutmayalım. Okey, devam. Tekmek gerek yok. Backup gerek yok. You select to password authentication, you must create a root password. Oluşturdum ya. You will not send email. Ha evet, bakın. Şeyi kaldırdık diyor, artık şifremi göndermeyeceğiz diyor. Tamam abi, oluşturdum şifreni. Enable, disable, no. Proje olarak da zaten sadece bir tane proje var. How many droplet? Sadece bir tane droplet. Tek, tek bir. Yok abi tek. Gördüğünüz gibi oluşturamıyoruz. Neden oluşturamıyoruz? Çünkü root şifrenizi girin diyor. Biz root şifremizi girdik mi? Girdik. Kabul etti mi? Hayır. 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 Ne istiyorsun güzel kardeşim? Aa, hani az önce bahsettim ya, sonunda ünlem olmamalı falan filan diye, onu istiyormuş yani. Evet, çok güzel bir tane şifre verdik. Bakalım. Bakalım kaç saniye içinde unutacağız bu şifreyi. Güncelleştirmiyor güzel kardeşim. O ayrı, o ayrı. Oluşturuyor sunucumuzu. 1 GB RAM'i var. 25 GB diskimiz var. Yeter. Allah bereket versin. Allah olmayanlara da versin, ne diyelim. Yani bir tane terminal açıyoruz. Ve hazır şekilde SSH'e bağlanmaya bekliyoruz. Tıtın tın tıtın. Tıtın tın tıtın. Gidiyor, gidiyor. Bence bu çok sallama. Gerçek zamanlı çalışmıyor. O yüzden bir refresh çekeceğim. Bakalım ne gelecek. Ne bakın oluşturmuş bile. Şunu kopyaladık. SSH. Tabii ki de root'tan bağlanıyoruz. At IP adresimiz. Kabul edilsin mi? Edilsin. <laughs> Edilmedi. Permission denied. Niye abi? Permanently edit. E tamam. Bu bizden kaynaklanan bir şey değil o zaman. Karşı taraftan. Okey, tamam. Amfi app'in şifresi Hadi bakalım. Bravo. İnsanın verdiği şifreyi hatırlayabilmesi harika bir şey. Ne diyor? A control sequence attempt to clear scroll back history. Doğru. Allow this in the future. Abi ben yaptım zaten. Niye izin vermeyeyim ki yani? Şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey temizlenmemiş ama neyse. Ctrl K yaptım. Ve komple temizlendi. Clear ile Command K'nin farkı bu. Command K yaptığınız zaman her şeyi siliyor. Clear yaptığınız zaman ise sadece aşağı doğru scroll yapıyor ve önceki komutlar yukarıda kalıyor. Şimdi sunucumuzu oluşturduk. Burası bizim sunucumuz. Şunu kopyalayıp browser'a yapıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Connection refused geliyor. Şimdi buradaki hata mesajı önemli. Yani şey demiyor. Not found demiyor. DNS not resolved demiyor. Yani bizim sunucumuz şu anda burada var. Ne yapıyoruz? Hemen Ubuntu MySQL Server install diyoruz. DigitalOcean'ın kendi makalesi çıktı. Çok temiz. Hemen sudo apt, elbette ki apt update. Evet. Çok güzel. Temizledik. Çünkü arkamıza bakmadan ilerliyoruz. Apt install MySQL Server. Bakalım ne gelecek. Ne diyor? 250 MB'lik yer kaplayacakmış. Okey, devam. Tamam, bir tane progress'ımız çıktı. Ondan sonra da Secure Installation Charges. Çok güzel. Ondan sonra Windows'taki gibi next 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 devam. Ondan sonra yapmamız gereken şey bu database'i remote erişime açık hale getirmek. Çünkü ben lokalde kod yazacağım ve lokalden sunucuya bağlanacak. Bunların tabii şu anda burada yaptıklarımızın hiçbirisi production'a uygun değil. Yani şu anda sistemimizin hacklenmesi için <laughs> ne gerekiyorsa neredeyse hepsini yapıyoruz. Production'a çıkarken mutlaka uzaktan erişimi kapatmanız lazım. Mutlaka database için ayrı bir kullanıcı açmanız lazım. Mutlaka bu kullanıcının izinlerini olabildiğince kısıtlamanız lazım. Bunlar çok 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 önemli şeyler. Ve hatta bu SSH bağlantısında da bir IP kısıtlamasına gitmeniz lazım ki herkes sunucunuza SSH bağlantısı atamasın. Böyle böyle zorlayamasınlar sizin sunucunuzu. Çünkü hacklendikten sonra kurtarmak çok zor oluyor. Ve gerçekten de sürekli saldırı geliyor. Yani sizin sunucunuzu ele geçirip sizin sisteminizde hiçbir şey yapmıyorlar ama sizin sunucunuzu botnet olarak kullanıyorlar. Bir kere başıma gelmişti. Uzaktan bağlantıya, network'e de kapatıyor DigitalOcean sunucunuzu ve kurtarmak gerçekten çok dertli oluyor. Şimdi uzun lafın kısası başlattık. Ne diyoruz? Validate pass. Gerek yok abi. Ben varım yani. Ben validate ediyorum zaten şifreyi.
Evet. Kesin yanlış. Tamam, şöyle yapalım. Basic bir şifre atadım ki sonra ileride değiştireceğim. Bu video bittikten sonra büyük ihtimalle ben değiştiririm. Değiştirmezsem de artık meydan sizin arkadaşlar. İstediğinizi yapın ya. No. Root login. Hayır. Uzaktan remote olarak bağlansın. Test database'ini kaldıralım mı? Kaldır ya. Kim ne yapsın test database? Privilege tablosunu yükleyelim mi? Yükle tabii ki de. Okey, çok güzel. Şu anda MySQL'u kurduk. Service MySQL D status yaptığımız zaman hiçbir şey gelmiyor. Service MySQL status yaptığımız zaman gördüğünüz gibi MySQL'in daemon'ı ayakta ve cıvır cıvır çalışıyor. Tamam, bundan sonra ne lazım? Okey, zaten hepsini yaptık mı? Ha, evet, şimdi şu önemli. MySQL'de uzaktan bağlamak için iki şey daha yapacağız. Birincisi sahip olduğumuz kullanıcıya uzaktan bağlanma yetkisi vereceğiz. İkincisi MySQL'in bizzati kendisine, yani şahsına uzaktan bağlantı kabul etme ayarı yükleyeceğiz. <clears throat> Özür dilerim. Tamam, şimdi bunları nasıl yapacağız bakalım. Şöyle, ilk önce MySQL'un şeyine girelim. Evet, shell'ine girdik. Tertemiz. Biz yeni bir tane kullanıcı ekleyeceğiz. Ama nasıl ekleyeceğiz? Select. Hemen Google Page'imize soruyoruz. MySQL add user. Evet, yine tabii ki de DigitalOcean'ın şeyi. Ha, create user, okey. Çok mantıklı yani. Create user tırnak içerisinde remote. Benim remote'dan bağlanacağım. At tırnak içerisinde yüzde. Yüzde normalde buraya IP adresi yazarsınız. Yazdıklarımı sildim yani, çok pardon. Create user remote kullanıcı at tırnak içerisinde. Normalde şunun içerisine bağlantıya izin verdiğiniz IP adreslerini yazarsınız ve backend yazılımınız database aynı sunucudaysa sadece localhost yazmanız yeterlidir. Ancak ben şimdi yüzde işareti koyuyorum. Bu şu demek: gelen bütün bağlantılara kapı açık. Bir yerden girsinler, bir yerden çıksınlar. Identified Identified by tık tık remote 2020. Arkadaşlar, bunları unutmayın. Bakın, bunları unutursanız ne tamam, çok güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bütün tablolar üzerindeki bütün izinleri veriyoruz. Bütün tablolar üzerindeki bütün izinler anlamına geliyor şunlar da. To remote tırnaktan çıktım. At tırnak tırnak yüzde. Sona noktalı virgül koyuyorum. Enter'a basıyorum ve pıs, çok güzel. Şu anda elbette ki izinleri de yeniden yükleyelim. Tamam, şu anda her şey okey. Yani bir tane kullanıcı oluşturduk. Remote remote 2020 şeklinde bir kullanıcı oluşturduk. Bununla birlikte database'imizde bağlanabiliyor olmamız lazım. Ancak şu anda database'in kendisi, yani MySQL'un kendisi, zaten şunları yaptık, çalışıyor. MySQL'un kendisi şey izin vermiyor. Uzaktan bağlantı izin vermiyor. Bunun için de MySQL allow remote connection. Her kardeşim. Her şeyde evet, tabii ki yine DigitalOcean'ın makalesi. Hadi bakalım. Ne diyor? Sudan'ın hoca cırt vırt cırt. Okey. Hop. Buradan çıkmamız lazım. Buradan çıkmak biraz zor. Exit. Ha, evet. Çok güzel. Devam. Evet. MySQL'un config dosyası gördüğünüz gibi pek çok pek çok şeyler mevcut. MySQL'un çalıştığı port mesela yayına çıkarken bunu da değiştirebilirsiniz mesela. Çünkü size gelen saldırılar genelde default port üzerinden gelir. Yani ne kadar çok şeyi değiştirirseniz kar. Çünkü her değiştirdiğiniz şeyi karşı tarafın tekrar bulması lazım. Şuradaki by adres var ya. Bu vatandaşı buradan ya uçuruyoruz ya da evet, meaning server will only look for local connection. You will need to change directory external address for the purpose of troubleshooting user IP address fıt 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 or 000. Okey. Yani sadece lokalden gelen bağlantıları bekliyordu bizim MySQL server'ımız. Şu anda her yerden gelen bağlantıları bekleyecek. Ctrl X, Y üzerine kaydettim. Service MySQL restart. Çok güzel. İşte gerçek bir Linux uygulaması böyle çalışır. Bir komut verirsiniz ve size hiçbir cevap vermez. Bu şu demek, her şey yolunda. Az konuşup çok çalışan. Tamam, bu vatandaşı şimdilik kapatalım. Şimdi şuradan bir bağlanalım bakalım database page'imize ne geliyor. Neydi bizim IP'miz şuydu. Username'imiz elbette ki root değil. Çünkü bunu değiştirdik. Çünkü süper güçlü, süper güvenli şeyler. Evet, remote 2020. Port değiştirmedik. Şimdi kader anı, test connection. Wow. Çok güzel. Yani ilk seferinde bağlanabiliyor olmak beni hala şaşırtıyor ve muhtemelen <laughs> hep şaşırmaya devam edecek. Çünkü şöyle bir durum var. Database gibi işlemlerde hata oluştuğunda client tarafa, yani istemci tarafa açıklayıcı mesajlar verilmez. Yani örneğin yanlış bir porta bağlantı talebi attığımızda port hatalı demez. Şifre yanlış olduğunda şifre yanlış demez. Yalnızca bağlantınız reddedildi cevabı verir. Bunun sebebi işte alakasız birisi sizin database'inize bağlanıyorsa onun eline olabildiğince az bilgi vermek. Hemen ismimizi yazıyoruz. OK butonuna basıyoruz. Tıkladık. Süper. Harika. Şu anda şeydeyiz. Server'dayız. Buradayız. Şimdi burada yapmamız gereken başka bir şey yok. Normalde Node.js kuruyordum ben buraya. Ancak artık Node.js kullanmıyoruz. .NET kullanıyoruz. Dolayısıyla .NET Team Tool'unu kuracağım. .NET crash olduğunu tekrar başlatması için PM2'yu kurarım. Yani Progress Manager 2'yu kurarım. Belki HTOP'u da kurarım. Ama zaten o da kurulu geliyormuş. Okey. Tamam, çok güzel. Buradaki işimiz bitti. Arkadaşlar, bu videoyu bu kadar izlediğiniz için teşekkürler. Şimdi sonraki videoda Entity Framework ile uzaktaki, yani gerçek ortamdaki, yani webde yayın yapan gerçek sunucumuza bağlanıp oradaki database'imizi şekillendirerek ayağa kaldıracağız ve backend'imizi yazmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın.